Mert karşıladı. Nico Williams ortaya döndü. Bir plase, top ağlarda.
Ama yemin ediyorum, PlayStation oynayanlara soruyorum. Evet. Bu kadar kolay gol atamazlar abi. O oyunda bile bak.
İspanya'yı da hallaç pamuğu gibi atarız yorumları oluyor. Önce bir haddimizi bilmemiz lazım. Yani bize bir tokat, bir şamarsa bu akşam, skordan sebep söylüyorum bunu. Oradan bir ders çıkaracaksak bunu çıkarmamız lazım.
Kadroyla aynı şekilde ofansif bir kadroyla çıkarsan ve bunlarla başa baş oynamaya çalışırsan bu sonuçlar kaçınılmaz. Sonuçlar kaçınılmaz.
Bakın arkadaşlar, bu normal bir şey değil ha. Türk milli takımı Türkiye'nin en iyi toplanmış 11 tane 18 tane oyuncusu 6 tane gol yemez İspanya.
Üzüldüğüm şu. Bu gece bize Cebeli Tarık ve San Marino muamelesi yapıldı. Böyle.